Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından o İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Onların fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.